Herkese merhaba arkadaşlar. Işılsız kaçıncı videom olduğunu bilmiyorum. Artık ışılsız kaçıncı videom falan demeyeceğim. Videoyu uzatmak istemiyorum. Arkadaşlar ben part 2 yazacağım buna. Cengo kalemlerle kanalımda bir tane videom var yani. Cengo kalemlerle resim yaptım diye Olaf çizmiştim. Şimdi patlıcan çizmeye karar verdim. Neden patlıcan diye sorarsanız arkadaşlar şöyle. Ha, benim sesim bu arada kısık çıkıyor. <coughs> Arkadaşlar şöyle ki açık mı bari? Şöyle ki arkadaşlar, yani Cengo kalemleri açtım videosunda şöyle bir tane kalemi patlıcan rengine benzetmiştik. Sanırım şu kalem, bir saniye ışığı açıp geliyor. Daha net oldu arkadaşlar. Şu renk şöyle yüzüm gözükmeden bir saniye, tamam. 85 numaralı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada biraz daha koyu. Bunda birazcık açık gözüküyor ama biraz daha koyu bu arada arkadaşlar. Ve hangi yeşil olsun? Bence bu olmalı. Bu da çok. Ve 46 numaralı yeşil. Da birazcık daha koyu, yine açık gösteriyor. Ve 120 sayılı siyah kalemimiz. Yani bu üç kalemle patlıcan yapacağım. Arkadaşlar demiştim ki şu rengi patlıcan rengine benziyor. O yüzden patlıcan neden çizmiyorum diye çizmeye başladım. O videomu sevmemişsiniz, like atmamışsınız. 4 kişi görmüş tam 8 gün önce. Yani bir hafta bir gün. Arkadaşlar. Yani dedim ki neyse part 2'sini çekeyim, sevilir dedim. Eğer sevdiyseniz abone, like, bildirim. 120'li olan siyah kalemimi alıyorum. İnce tarafını kullanayım, koyu mu? Bence koyu olsun. Ya da kalın mı ince mi seçin. İnce, kalın. Kalın olsun bence ya. Böyle abartılı gözüküyor. Şimdi başta bir şey anlamayacaksınız. Şöyle açımı yakalıyorum. Başta o kadar yani. Şimdi bir patlıcana şurayı kesersiniz artık arkadaşlar, şu bölgeyi. Bilekliğim nasıl? Hı. Arkadaşlar şimdi Hiçbir şey anlamadınız değil mi çizdiğimden? Ama şimdi anlayacaksınız. Çok arkadaşlar büyük çizmişim yani. Bu kadar uzun bir sapı yok patlıcanın. Domatese benzedi ya. Neyse. Gerçekten ben domatese benzettim. Domates mi çizsem? Şaka şaka. Artık buna karar verildi. Bir de bakın şuraya da çizmemişim. Çok kötü bir video. Arkadaşlar Işıl benim videolarımı izliyor. Işıl sence nasıl oldu? Köye gelince sana soracağım. Işıl kesin gülecek. Yok be, Işıl gülmez. O benim kuzenim, bana gülmez. Arkadaşlar açısını yakalayacağım diye yapamıyorum bu arada. Kameraman yok, ne yapayım? Kameraman olsaydı ben yazıcı yazardım yani. Patlıcanı yaptığımızda bitiyor. Arkadaşlar ben bunu video çekmek için böyle bir şey aldım bu arada. O yüzden çok çizim videoları arkadaşlar yapmayacağım bitmemesi için. Babama söylerim bir tane daha alır da neyse tasarruflu olun dedi herkes bana. Babam bile tasarruflu olmamı istiyor. Niye o kadar kısık sesle konuşuyorum? Arkadaşlar kısık sesle konuşmamaya çalışıyorum. Çünkü arkadaşlar bunu YouTube yani kısık sesle konuştuğumu anlıyor ve arkadaşlar yani videom yayınlanmıyor. O yüzden çok bağırıyorum. Arkadaşlar o yüzden bence arkadaşlar neydi adı? Batlıcan mıydı? Batlıcan. Evet, batlıcan rengi. Patlıcan oldu bence, hani renkler böyle şey ya. Dedim bu stabile siz de alın arkadaşlar. Gerçekten bakın resminizi güzelleştiriyor. Üstüne de ince tarafıyla neydi adı? Bir saat sonra. <laughs> Bir saat geçmedi arkadaşlar. Ha, batlıcan. Benim Arkadaşlar benim bütün videolarımda ne anladım biliyor musunuz? Şurada, şu tarafta yani göstereyim. Şu tarafta bir kamera varmış gibi ben öyle. Bakın şunu şöyle koyuyorum. Bakın oradaki kamerayı çekiyormuş gibi. Ama kamera aslında arkadaşlar tam ortada. Tabii ki benim beynim bunu anlamıyor. Tabletimi boyadım? Yok. Arkadaşlar bu arada tabletten çektiğim için zor oluyor dediğim gibi. Ama telefon daha zor ya da kamerama da daha zor olabilir ama içinde en basit bu an arkadaşlar nasıl çekiyor ya? Ben şöyle yapıyorum. İyi çekiyor, iyi. Yüzüm gözüküyor mu ya? Gözükebilir bu arada ya. Arkadaşlar biz de aslında Işıl'ın PKX yani Işıl'la beraber düz YouTuber'ız ama azıcık yüzümüzü göstermiyoruz. De tek sıkıntımız şu. Az abonemiz var, az like'ımız var, az bildirimimiz var. Yani benim yorumlarım kapalı da Işıl'ın da birazcık az yorumu var. Bakın bunlar sizin şeyleriniz. Ama bakıyoruz az abone, az like, az bildirim, az yorum ama ne var? Çok video var. 22 video, Işıl'ın kaç videosu var ne bileyim 200'lerde mi ne? Arkadaşlar ben yeni YouTuber olduğum için yani 22 videom olması daha normal bir şey. Ama arkadaşlar yani şeyleri, videoları biz yani kendi emeğimizle yapıyoruz. Ama sizin emeğinizde abone olmak, like atmak falan ama siz bunu yapmıyorsunuz. Herkes bizi de düz YouTuber, yani YouTuber olmadığımızı YouTuber değiliz diyorlar. YouTuber olmadığımız mı? O ne be? Herkes bizim YouTuber olmadığımızı sanıyor değil mi? Yanlışlıkla öyle dedim diyor. Bakın şimdi asıl sanatçılığı şimdi görün. Sanat, sanat, sanat konuşuyor burada. Arkadaşlar bana şeyi hatırlatın. Şöyle bir video çekeceğim. Köye yanımda getirecek, alacaklarım diye. Eğer hatırlarsam öyle bir video çekerim de. Arkadaşlar bu arada annem... Neyse söylemeyeyim. Ya da söyleyeyim ya. Işıl hangi şehirde olduğumuzu söylememe izin ver.
Arkadaşlar annem çay topluyor. Hangi şehir olduğumuzu çoktan anlamışsınızdır. Arkadaşlar. İşte annem çay topluyor. Annem cumartesi günü gelecek ama ben cuma akşamı okuldan çıkınca, yani Kur'an kursundan da çıkınca gideceğim. Arkadaşlar yani cuma günü şey videosu çekeceğim. Köye yanımda alacaklarım diye. O videoda bana abone olup like atarsanız ben hatırlarım. Çok saçma ama yani hatırlıyorum, biliyor musunuz? Gerçekten hatırlıyorum. İnanmaya olursa olsun. Diyorum ki ha ben öyle bir video çekmiştim. Abone olmalarını, like atmalarını istemiştim. Olmuş. Tamam alayım yanıma yani. Neyi alacaktım yanıma? Ha, Işıl'a pamuk. Işıl da benim çektiğim videoyu çekebilir. Pamuk getireceğim. Çok güzel değil mi ya? Sadece 3 kalemle yaptığım sanat. Sanat konuşuyor burada, sanat. Arkadaşlar bağırmaya çalışıyorum. Benim mikrofonumla konuşacağım artık. Çünkü hani bağırıyorum, seslerim kısılıyor. O yüzden. Arkadaşlar lütfen benim için Işıl'ın yorumlarını yazın ki KuromieğlenceliTV ya da Rüya Nare senin yeni video çekmeni bekliyor diye lütfen yazın, biliyor musunuz? Linkini bırakamam kanalına ama Işıl 10 PKX'de deyin. Zaten arkadaşlar beni tanıyan herkes Işıl 10 PKX'de yani Işıl'ı biliyordur. Bileceğini düşünüyorum. Arkasına çıkıyor. Çıktı. Arkasındaki sanat. Arkadaşlar bu ne? Üstünden geçeyim mi? Yok be. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.